Selamünaleyküm, ben Hüseyin Coşgun. Seçim öncesi sanatçıların çıldırmışçasına tarafını belli ettiklerine hepimiz şahit olduk. Sonra da ödül törenlerinden sonra ne hikmetse bu milleti aşağılamanın bir geçerlilik, bir mecburiyet olduğunu zannettiler.
Yani deprem bölgesinde yaptığımız her şeyi onlar başkaları yapıyor sandı. Sandıktan onu anladık. Neyse.
Fakat bu sefer bir şeyler farklı oldu. Seçim öncesinde bize saldıran, bizi aşağılayan, bizi hakaret eden, bize olmadık lafları söyleyen bu sanatçı görünümlü kişilerin seçimden sonra işlerini bir bir kaybedince nasıl özür dilediklerine şahit oluyoruz. Peki bu sefer nasıl bu kadar hızlı tepki verebildik? Çünkü artık bıktık. Hor görülmekten, aşağılanmaktan, hakaret edilmekten artık bıktık. Bundan sonra devletimizin tıpkı şu an olduğu gibi bize yapılan bir hakaret durumunda anında cevap vermesini bekliyoruz. Ve öyle de oluyor. Sen çıkıp ekranlardan L G B T'yi öveceksin.
Cesaretleriyle bana her zaman çok büyük ilham olan Türkiye'li L G B T İ artılara ithaf ediyorum.
Sen çıkıp bize küfredeceksin.
Bir gün kimi sevdiğimiz, kimi öptüğümüz, neremizi açtığımız, neremizi örttüğümüzle yargılanmadığımız, linçlenmediğimiz, sadece insan olduğumuz için yan
Sen çıkıp büyükelçimizi ziyaret edeceksin. Hem de tam seçim döneminde. Ondan sonra bize su bekleyeceğiz, öyle mi? Öyle bir şey yok artık. Onlar eğer seçimi kazansaydı acaba bugün özür dileyen sanatçılar gene özür dileyecek miydi? Yaklaşıp gelen bir L G B T belası var. Devlet bu konuda üzerine düşen her şeyi yapıyor. Bizler de üzerimize düşeni yapmalıyız. Çocuklarınızı L G B T belasıyla baş başa bırakmayın. Bu belayı gördüğünüz yerlerde gereken tepkiyi verin. YouTube'la çocuklarınızı baş başa bırakmayın. Netflix'e çocuklarınızı baş başa bırakmayın. Benim bu konuda bir önerim var. Bence L G B T'yi engellemek için tıpkı kanser tanıma ve teşhis merkezleri gibi klinikler açılmalı. Burada gizlilik esas alınmalı. Önleyici tedbirler geliştirilmeli. Kurulacak bir komisyonla sadece L G B T'nin önlenmesi değil, televizyonlarda, oyunlarda ya da bir şekilde L G B T'yi teşvik edecek bütün faaliyetler tespit edilip önceden öne alınmalı ve önüne geçilmeli. Bu belaya bulaşmış gençlerimiz acilen rehabilite edecek psikologlar, psikiyatristler ve din adamları yetiştirilmeli. Kendi sanat ve sanatçılarımızı yetiştirebilmek için kendimize ait bir konservatuvar açılmalı. Diyeceksiniz konservatuvar yok mu?
Bunlar böyle bir kalıplaşmış bir güruh var. Neredeyse hani e, hiç değişmeyen jüri grubu falan. Bunlar her yerde e, kendi normlarına göre takılıyorlar. Sanatın normlarına göre takılmıyorlar. Nasıl ödül alabiliyorsunuz Türkiye'de? Ya politik görüşünüz olarak solcu olacaksınız veya veya oradan birilerine daha yakın olacaksınız falan. Yaşam biçimi olarak.
Yaklaşan seçim öncesinde algı operasyonlarının acilen önüne geçilecek bir mekanizma kurulmalı. Avrupa'daki demokrasinin aynısını istiyorum. Almanya'da bugün bırakın gösteriye katılmayı, bir gösteriye katılıp da ülkesinin aleyhine kötü bir söz söyleyecek insanları bile önleyici tedbir olaraktan önceden gidip tutukluyorlar.
Wir nehmen Sie jetzt mit. Sie sind, wir machen einen präventiven Gewahrsam mit einer kurzfristigen, bis die Sache heute zumindest ja, die Versammlung der Zeitpunkt erreicht ist. Und solange bleiben Sie bei der Polizei.
Also, hast du irgendwas oder war ich oder?
Madem Batı'ya bu kadar hayransınız, Batı'daki demokrasi istiyorum ben de. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Bu gömlek artık bu vücuda olmuyor. Bizim kendi kanunlarımızı, kendi eğitim sistemimizi, kendi fikir adamlarımızı, kendi sanatçılarımızı yetiştirmemiz için önümüzde artık güzel bir dönem. Bunu en iyi şekilde değerlendirecek akademisyen, ilim adamları, bilim adamları, gençlerimiz, gazetecilerimiz ve fikir ve kanaat alanında önder olan insanlarımız taşın altına artık elini koymalı. Daha çok öne çıkmalıyız. Selamlıyorum.